Hafta boyunca C N N Türk ekranlarında Türk bilim insanlarının geliştirdiği önemli projeleri izleyebileceksiniz dizi haberimizde. O projelerden biri yedi buçuk ayda tamamlanan yirmi bin kilometrelik bir yolculukla ilgili. Nesli tükenmekte olan kuşların göç yolculuğu saat saat takip edilebiliyor. O kuşların üreme ve yaşam alanı olan Aras Kuş Cenneti ise yok olma tehlikesiyle karşı karşıya. Duygu Demirdağ ve Ahmet Akpolat'ın haberini izleyelim.
Binlerce kilometre sürecek yolculuğa hazırlanan bu kuşun adı Büyük Kamışçın. Yalnızca yirmi gram ağırlığında. Yolculuğunda ona sıfır nokta yedi gramlık coğrafi takip cihazı eşlik edecek. Dünyada ilk kez bu kadar küçük bir kuş türünün göç yolu takip edilebilecek. Whitley Altın Çevre Ödülü sahipli ekolog Çağan Şekercioğlu on iki yıldır Doğu Anadolu'da Türkiye'nin yaban hayatını araştırıyor. Kars-Iğdır il sınırını belirleyen Aras Nehri bölgesi onun en önemli keşiflerinden. Çünkü on kilometre karelik alanda iki yüz kırk dokuz kuş türü yaşıyor. Bu rakam Türkiye'deki kuş türlerinin yüzde elli ikisi anlamına geliyor. Ama Aras Kuş Cenneti yok olmak üzere.
Aras Nehri Kuş Cenneti e, şu an e, Tuzluca Barajı tarafından yok edilmek üzere. E, ve halbuki burası Doğu Anadolu'nun en zengin kuş cenneti. Türkiye kuşlarının yüzde elli ikisini burada ben tespit ettim öğrencilerimle. Ben
Yani nesli tükenmekte olan kuş türlerinin yaşam ve üreme alanı Aras Kuş Cenneti. Onlardan biri de küçük akbabalar. Uydu vericileri akbabaların üzerine takılıyor. Elde edilen veriler sayesinde akbabanın coğrafi pozisyonu, hızı ve yerden yüksekliği tespit ediliyor.
Afrika'ya göç eden bir akbabayı bilgisayardan saat saat takip edebiliyorsunuz. Mesela bizim akbabamız göç esnasında yedi buçuk ayda yirmi bin kilometre yol kat etti. Deniz seviyesinden sekiz bin metreye ulaştı, yani Everest Dağı'na seviyesine ve saatte altmış kilometre hıza ulaştı.
Peki kuşların bu yolculuklarıyla elde edilen tüm veriler bize ne anlatıyor?
Öncelikle tüm bu veriler Türkiye'nin en önemli doğa alanlarını bize gösteriyor. Yani doğa için, canlılar için, kuşlar için, yaban hayatı için en önemli alanlarımız nelerdir? Mesela Aras Nehri Kuş Cenneti'ni kimse bilmiyordu ama bir baktık ki Türkiye'nin doğusunda en çok kuş türü barındıran alan. Aynı zamanda kuş gözlem gibi yaban hayatı ekoturizmini de bölgede geliştiriyoruz. National Geographic Vakfı mesela yönetim kurulu geçen sene buraya geldi. Bu sene de mütevelli heyeti geri geliyor.
Bölgede çalışmalara devam eden bilim insanlarının isteği Aras Kuş Cenneti'nin yok olmaması.
Kısa bir ara vereceğiz.